Valla İstanbul'da ben gündüz biraz dolandım, oyalandım tamam mı?
Bugünün anısına.
Karanlıkta gelmeyeyim dedim yani. Ne olur ne olmaz her türlü şey var.
Ha.
Tamam artık sen çeneyi bırak da bir an evvel şu yemeğini bitir. Ee, senin kalacağın yere Murat da götürsün. Çocuk da evine gitsin yorgun.
Ya kalsın işte şurada kanepede yatar. Değirmen olmaz şimdi buz gibi.
Ha vallahi Gülizar ben kimseye rahatsızlık vermeyeyim yani. Her yerde yatarım ben biliyorsunuz. Ya aşkım sıkıntı yok.
Şey, e, değirmen rahattır ya. Soba var, odun modun var, yakar uyursun işte orada.
Sağ olasın eyvallah.
Şey Murat, bir babanla konuşsan. Çiftlikte bir iş bulsak Fettah'a. Yani şimdi ortalıkta dolanmasın. Tek soyum kapılara dayandı. Ne olur ne olmaz.
Nasıl ya? Tekrar buldu mu sizi?
Buldu buldu, buldu da burada olup olmadıklarından emin değil yani görmedi. Kapıyı da tembihlediler, kimseyi almıyorlar içeri. Hepiniz burada güvendesiniz, merak etme. Ben şimdi babamla da konuşurum. Sana mandırada bir iş ayarlar.
Ya vallahi Murat abi. Ha. Ben seni Gülizar'ın abisi sandım ama belli ki değilsin.
Murat veteriner hekim.
Hı.
Ailenin de damadı olacak. Babası da çiftliğin başında.
Hmm, ne kadar hoş. Vallahi hayırlısı olsun yani. Hanımları almışsın, getirmişsin. Yani gerçekten Allah razı olsun ama sakın merak etmeyin. Artık ben buradayım. Bu çiftlikte korkuya yer yok. Bitti.
Hadi tamam haydi hadi yedin yemeğini de hadi bakalım. Hadi vallahi yarın konuşursunuz geri kalan lafları.
Allah Allah. Ya yemeği boğazıma tıktı. Suzan abla beni şu kadarcık özlemedin mi ya?
Özlemedim Şebek hadi artık diyorum hadi git.
E hadi, hadi o zaman hadi.
Kalk bakayım.
Ya çocuk yemeğini yeseydi ya.
Ya tamam.
Yedi daha ne yiyecek ya?
Değirmende bisküvi var, hadi gel.
Son lokmayı aldım. Tamam ya, tamam.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Acıkırsan ye.
Tamam.
Tamam.
Haberleşiriz. Çantam nerede?
Şeyi var al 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 al.
Çantan, çantan.
Aa, akıl mı kaldı?
Ay tamam.
Ya Allah Allah. Ya kardeş burası ne kadar güzel bir yermiş böyle ya. Ha? Ha çiftliğin eskiden değirmeniydi herhalde burası değil mi? Tamam evet.
Ha yok, burası çiftliğe ait değil ya. Arazi bunun sınırında bitiyor. Benim burası. Yeni aldım.
Ha, ne kadar hoş. E sen ne yapacaksın burada? Ha tamam evlenince gelip burada yaşayacaksın.
Vallahi öyle düşünüyorum ama bakacağız.
Gelin de amma şanslıymış ha yani. Adamın burada ömrü uzar be şuraya bir bak.
Ha, Gülizar da bayılıyor buraya.
Oo sever. O var ya böyle yerlere aşırı sever. Bayılır yani buralara.
Gülizar'la yakın arkadaşmışsınız. Bayağı merak etti seni.
Tabii biz hiç ayrılmadık ya. Vallahi ben de onu çok merak ettim ha. Neyse çok şükür Allah seni çıkarttı karşımıza. Yoksa kızın sonu kötüydü yani.
Senin başın da ondan derde girdi herhalde. Çok yakınsınız ya.
Tabii tabii. O Şerif denilen cadı sıktı benim bacağım. Yoksa ben çoktan Gülizar'ı uçurmuştum İzmir'den. Acımadılar ama işte bize yani. Olsun ya, sorun değil yani.
Ha. Onun için ölümü göze almışsın.
Alırım tabii.
Yani imkanlar dahilinde dövüşürüm ben. Bu hayatta beni gebertmeden kimse Gülizar'ın kılına dokunamaz.
Büyük aşk diyorsun yani.
Bunu nasıl laf konuşmak ya? Estağfurullah yani ben ona gözle mi bakıyorum? Hem <laughs> zaten Gülizar kim, ben kim ya? Allah Allah.
Neyse. Sen şimdi yorgunsundur. Sobaya bir iki odun daha atarsan sabaha kadar idare eder seni. Eyvallah.
Allah Allah. Vallahi cennete geldim ya. Ay. Ulan. Bunu çok sağlam bir yere saklamam lazım benim. O tek soy kapılara dayanmış. O tek soyun öyle bir açığını bulmam lazım ki Şerif bu görüntüleri kendi eliyle versin polise. Kolay gelsin.
O ezdiğin otlar var ya. Bunlar yeşersin diye ben koca bir sene bekliyorum. Geldin tak diye ezdin. Ama insanoğlu işte değil mi? Şuursuz.
Ya ben otlakta yürüyordum. Bilemedim yani özel bir bahçe olduğunu. Tamam kusura kalmayın ya. Suçluyum tamam.
Evet suçlusun. Ama üzülme. Hepimiz suçluyuz.
Nasıl? Allah Allah. Sanki benim derdim başımdan aşkın değil. Bir de otun kuşun derdine düşeceğim burada ya. Gidin biraz daha uyuyayım ya. Böyle sabah sabah değişik değişik karakterler, tipler. Saçma sapan nasıl bir yer burası ya? Nereye basayım ben? Nereye basayım ya?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.